Bir tablodaki mevcut kayıtları sorgulamak yani listelemek için select komutundan faydalanıyoruz. Bu komut sayesinde seçmiş olduğumuz tablonun tüm kayıtlarını listeleyebileceğimiz gibi çeşitli koşul ifadeleri kullanarak yalnızca belirli kayıtların listelenmesini de sağlayabiliriz. Örneğin select yıldız from öğrenciler. Bu örnekte select komutu aracılığıyla öğrenciler isimli tablonun tüm kayıtları tüm alanlarındaki verilerle birlikte listelenmiştir. Burada select ile from'un arasındaki alanda hangi alanları göstereceğimizi belirliyoruz. Örneğin öğrenciler tablosundaki sadece ad soyad alanını istiyorsak yıldız yerine ad soyad yazıyoruz. Ad soyadla birlikte TC kimlik numarasını istiyorsak virgül TC kimlik yazıyoruz. Bunun yanında üçüncü bir alan da istiyorsak bu şekilde aralarına virgüller koyarak yazabiliriz. Ancak bu tablodaki bütün alanları görmek istiyorsak virgül koyarak yazmak yerine sadece yıldız yazabiliriz. Yani select yıldız from öğrenciler dediğimizde öğrenciler tablosundaki tüm kayıtları ve tüm alanları getirecektir. Ekranda da gördüğünüz gibi select yıldız from öğrenciler komutunu çalıştırdığımızda öğrenciler tablosundaki tüm satırlar ve tüm sütunlar gelmiş oldu. Yani tüm kayıtlarımıza ait tüm alanlar ekranımızda gösterilmiş oldu. Eğer sadece belirli alanlarını görmek istiyorsak az önce de belirtmiş olduğum gibi select'ten sonra görmek istediğimiz alanların isimlerini yazmamız ve aralarına virgül koymamız yeterli. Örneğin öğrenciler isimli tablodaki sadece ad soyad ve TC kimlikleri görmek istiyorum. Select'ten sonra ad soyad virgül TC kimlik yazdım ve from tablomuzun ismini yazdım. Select ad soyad virgül TC kimlik from öğrenciler. Yani öğrenciler tablosundaki tüm satırları getir ama bu satırlardaki sadece ad soyad ve TC kimlik alanlarını göster. Ve git düğmesine bastığım zaman benim söylemiş olduğum gibi tüm satırlarımız ekrana geldi ancak sadece ad soyad ve TC kimliklerini görüyoruz. Tablodan kayıt sorgulama işlemlerinde where ifadesi ile birlikte belirli bir alanın belirli bir değere göre filtrelenmesini sağlayabiliriz. Filtreleme işlemi sırasında eşit olma durumu için eşittir, küçük olma durumu için küçüktür, büyük olma durumu için büyüktür, küçük veya eşit olma durumu için küçük eşit, büyük veya eşit olma durumu için büyük eşit, eşit olmama için ünlem eşit ve farklı olma için de küçük büyüktür karşılaştırma operatörlerinden faydalanabiliriz. Örneğin select yıldız from öğrenciler. Yani öğrenciler tablosundaki tüm satırları ve tüm sütunları getir dedim şu ana kadar. Where clause'unu yani bir kriter tanımlamasını yapıyorum. Where ID eşittir 3. ID alanı 3'e eşit olan kaydın tüm bilgilerini getir. Ve git düğmesine bastığım zaman sadece ID'si 3 olan kaydın yıldız koyduğum için tüm alanlarını getirdi. Burada operatör olarak eşitlik durumu için eşittir, büyük olma durumu için büyüktür, küçük olma durumu için küçüktür, büyük veya eşit olma durumu için büyük eşit, küçük veya eşit olma durumu için küçük eşit, eşit olmama durumu için ünlem eşit ve farklı olma durumu için de küçük büyüktür operatörlerini kullanabilirsiniz. Örneğin şimdiki yazmış olduğum ifadede ID'si 3'ten farklı olan tüm kayıtları getirecektir. Veya küçük eşit dediğimde ID'si 3'ten küçük veya eşit olanları getirecektir. Bu şekilde çalıştırdığımda ise ID'si 3 ve 3'ten küçük olan tüm kayıtların tüm alanlarını sorgulamış olduk. Eğer aynı anda birden fazla filtreleme işlemini uygulamak istiyorsak bu koşul ifadelerini durumuna göre parantezler içerisine alabilir ve mantıksal operatörlerden faydalanabiliriz. Örneğin select yıldız from öğrenciler, yani öğrenciler tablosundaki tüm satır ve tüm sütunları getir dedik. Where clause'unu kullanıyorum. Where parantez açıyorum ve bu parantezin içerisine birden fazla kriter sunacağım. Dilerseniz sadece az önceki örnekte olduğu gibi ID'si 3 olan veya ID'si 3'ten büyük olan veya ID'si 3'ten küçük olan gibi tek bir ifade belirtebilirsiniz veya birden fazla ifade de belirtebilirsiniz. Örneğin ID'si 2'den büyük olan ve iki tane ampersand karakteri koydum. Ve operatörünü kullanıyorum. Ad soyad not eşit, yani ad soyad şu ifadeye eşit olmayan dedim. Ahmet. ID'si 2'den büyük olacak ve ad soyad alanında Ahmet yazmayacak. Arada ve operatörünü kullandığım için her iki kriterin de sağlanmış olması gerekiyor. Ve operatörünün yerine iki tane pipe yani boru simgesini kullanarak da başka bir sorgulama yapabilirsiniz. Veya operatörü olmuş oldu. Yani bu operatörün solundaki veya sağındaki herhangi bir tanesinin karşılanmış olması yeterli olacaktır. Yani ID'si 2'den büyük olan kayıtları göster veya ad soyadı Ahmet'e eşit olmayan kayıtları göster. Ben ID'si 2'den büyük olan ve ad soyadı Ahmet'ten farklı olan kayıtları listelemek istedim ve git düğmesine tıkladığım zaman ID'si 2'den büyük olan 3 ve 4'ü ekrana göstermiş oldum. Şimdi burada ad soyadı Ahmet Koçak'tan farklı olanlar diyelim. SQL cümlemizde Ahmet değil de Ahmet Koçak yazdım ve git düğmesine bastığım zaman 4 numaralı kaydı kaldırdı çünkü 2'den büyüktü ID'si ama ad soyadı Ahmet Koçak'tı ve biz ikinci kriter olarak Ahmet Koçak'ı göstermemesi gerektiğini söylemiştik. O yüzden de sadece bu şartlara uyan ID'si 3 olan kayıt kaldı. Tablodan kayıt sorgulama işleminde sorgu sonucunun belirli bir alana göre sıralanması için order by ifadesinden faydalanabiliriz. Örneğin select yıldız from öğrenciler. Yani öğrenciler tablosundaki tüm kayıtları getir. Ancak benim istediğim sıralamaya göre getir diyeceğiz. Order boşluk koydum by.
Ve sonra hangi alana göre sıralaması gerektiğini söylüyoruz. TC kimlik, yani TC kimlik alanına göre sırala. Peki sıralamayı A'dan Z'ye, yani küçükten büyüğe mi yoksa Z'den A'ya ya da büyükten küçüğe göre tersten mi sıralayacak? Onu da söyleyebilirsiniz. Eğer söylemezseniz küçükten büyüğe ya da A'dan Z'ye doğru sıralar. Alan isminden hemen sonra ASC yazarsanız küçükten büyüğe, DESC yazarsanız büyükten küçüğe, yani tersten sıralama yapar. ASC yazalım ve git düğmesine tıkladığımda TC kimlik alanına göre A'dan Z'ye ya da küçükten büyüğe göre sıraladığını görüyorsunuz. Tersten sıralayalım bunu. ASC yerine DESC yazdık ve tekrar git düğmesine bastığımda şimdi tersten sıralamış oldu 9'dan aşağıya doğru. Sıralama işlemlerimizin doğru çalışabilmesi için veri türlerimizi alanları tanımlarken doğru bir şekilde belirtmiş olmamız lazım. Örneğin ID alanını sayı olarak, TC kimlik alanını sayı olarak, ad soyad alanını karakter olarak, kayıt tarihi alanını da date olarak, yani tarih alanı olarak girersek sıralamalarımız da doğru bir şekilde olacaktır. Birbiriyle aynı kayıtlar olması durumunda birden fazla alana göre de sıralama yapabilirsiniz. Örneğin select yıldız from öğrenciler, order by sıralama yap, ad soyad ASC. Öncelikle bu kodumuzu çalıştıralım. Git düğmesine tıkladığımda A'dan Z'ye doğru bir sıralama yapmış oldu. Ancak ad soyad alanında iki tane Ahmet Koçak var. Kayıt tarihleri ya da TC kimlik numaraları farklı. Biz ikinci bir sıralama kriteri daha belirleyebiliriz. Örneğin ikinci sıralama içinde virgül koyduktan sonra kayıt tarihine göre sıralayalım. Eğer ad soyada göre eşit olan kayıtlar varsa onları da kendi içerisinde kayıt tarihine göre sıralar. Diğer kayıtlara dokunmayacaktır. Söylemiş olduğumuz ad soyad alanı eşitse o kayıtlar için sadece kayıt tarihine göre kendi içinde bir sıralama yapacak tekrar. Kayıt tarihinde tersten sıralayalım. Normalde ekrandaki listeye bakarsanız Ahmet Koçaklar eşleşti. Ayşe Türkmen yine en sonda kalacaktır. Ancak Ahmet Koçaklar'da her ikisi de aynı olduğu için şimdi kayıt tarihine bakacağız. Şu anda kayıt tarihi büyükten küçüğe doğru, kayıt tarihini küçükten büyüğe doğru diz dediğimizde önce 2019'da kayıt olan Ahmet Koçak, sonra da 2020'de kayıt olan Ahmet Koçak ekrana gelmiş oldu. Tablodan kayıt sorgulama işlemlerinde sorgu sonucunun belirli sayıda olması için limit ifadesinden faydalanabiliriz. Örneğin select yıldız from öğrenciler limit 2. Yani öğrenciler tablosundaki tüm öğrencileri getir ama sadece 2 tane getir. Ve git düğmesine bastığım zaman da toplamda 3 kaydımız olduğu halde ekranda sadece 2 kaydı görüyoruz. Burada az önceki anlatmış olduğum konuları da tek bir cümle içerisinde kullanabilirsiniz. Örneğin select yıldız from öğrenciler. Sonrasında where clause'unu kullanabilir ve bir kriter belirleyebilirsiniz. Yani ID'si birden büyük olanlar. Sıralamayı kullanabilirsiniz. Order by kayıt tarihi ASC ve limit 2. Aynı anda hem limit belirledik, hem sıralama yaptık, hem kriter belirledik ve yıldızın yerine de sadece TC kimlik ve kayıt tarihi alanlarını da kullanabilirsiniz. Ve git düğmesine bastığım zaman kayıt tarihe göre listeledi, 2 tane kayıt getirdi ve sadece TC kimlik ile kayıt tarih alanlarını gösterdi. Dilerseniz belirli bir sıra numarasından sonraki kayıtları getirmek için de yine limit ifadesinden faydalanabilirsiniz. Örneğin select yıldız from öğrenciler, öğrenciler tablosundaki tüm kayıtları getir. Aradaki where clause'unu ve order by'ı kullanmıyorum. Limit normal şartlarda 3 dediğimizde sıralamamıza göre ilk 3 kaydı getir dedi. Ancak burada şunu da söyleyebiliriz. İkinci kayıttan sonra 3 tane kayıt getir. 2,3 yazdığımızda limit kısmına ikinci kayıttan sonra 3 tane kaydı getir dedik. Ve git düğmesine bastığım zaman ekranda sadece bir tane kayıt olmuş oldu. Tablodan kayıt sorgulama işleminde sorgu sonucunun her seferinde rastgele olarak gelmesi için rand ifadesinden faydalanabiliriz. Örneğin select yıldız from öğrenciler order by. Normalde biz buraya bir alan ismi yazıyorduk. Bir de nasıl sıralanacağını söylüyorduk. Bunun yerine order by rand ve parantez aç kapa yaptığımızda bir de limit de belirleyelim. Limit 3 olsun. Ve git düğmesine bastığım zaman da ekranda gördüğünüz gibi bir sıralama yapmış oldum. Şimdi tekrar sıralamayı bir daha çalıştıralım. Git düğmesine basıyorum. 3, 2 ve 4'e göre sıraladı. Tekrar git düğmesine bastım. 2, 3, 4'e göre sıraladı. Tekrar git düğmesine bastığım zaman 2, 4, 3'e göre sıraladı. Yani order by rand dediğimiz için her seferinde listemiz rastgele olarak karıştırılarak geldi. Ancak sadece 3 kaydımız geldi. Bu sınırlandırmayı da limit ifadesiyle gerçekleştirmiş olduk. Dikkat ederseniz burada iki kişinin ismi aynıydı. Benzersiz olarak rastgele bilgi getirmek istediğimizde distinct ifadesinden faydalanıyoruz. Bu ifade aynı değere sahip olan, yani tekrarlayan kayıtları sorgu sonuçlarında yalnızca bir adet olacak şekilde listelemek için kullanılıyor. Örneğin select distinct ad soyad, bizim ad soyad alanımızda ikisi benzerdi. From öğrenciler order by rand ve git düğmesine tıkladığım zaman sadece Ayşe ve Ahmet gelmiş oldu. Tablodan kayıt sorgulama işleminde gruplama yapmak için group by ifadesinden faydalanabiliriz. Bu ifadeyle kayıtlar belirtilen alana göre gruplandırılır ve sonuç olarak bu gruplar listelenir. Örneğin bizim ad soyad alanımızda benzer alanlar vardı. Select yıldız from öğrenciler group by gruplama yap. Ad soyadı benzerdi, ad soyada göre. Ve git düğmesini tıkladığımda ad soyada göre bir gruplama yaptı ve sadece Ahmet Koçak'a ve Ayşe Türkmen'i getirdi. Normalde nasıl listemiz? Öğrencilere tıkladığımda Ahmet Koçak'tan iki tane vardı. Ancak group by kullandığımız için bunları grupladı ve tek olarak gösterdi.
SQL komutları aracılığıyla bazı matematiksel işlemler de yapabiliriz. Örneğin tüm alanların toplam sayısını hesaplayabilir, sayısal alanların toplamını veya ortalamasını hesaplayabilir, alanlar arasında en küçük değerli alanı veya en büyük değere sahip alanı listeleyebiliriz. Örneğin select count yıldız sayısını getir from öğrenciler. Yani öğrenciler tablosundaki toplam kayıt sayısını getir dedik. Ve git düğmesine tıkladığımda count'un sonucu olarak ekrana 3 çıktısını verdi. Eğer herhangi bir alanın toplamını istiyorsak select sum toplama işlemi yapacağız. TC kimlik bir alias tanımlayacağız. As toplam olsun onun ismi de, from ve tablomuzun ismini yazdık. Yani TC kimlik alanındaki değerlerin toplamını aldık ve ekrana da toplam başlığı ismini de gösterdik. Ve git düğmesine tıkladığımda TC kimlik alanlarının toplamını aldı ve 1368 olarak ekrana gönderdi. Bunları da toplam ismindeki bir alias tanımlamıştık ve o aliasın başlığı altına göstermiş olduk. İsterseniz birden fazla alanı da bu şekilde getirebilirsiniz. Örneğin select ad soyad virgül sum TC kimlik as toplam. TC kimlik alanlarını toplam olarak getir. From öğrenciler, yani öğrenciler tablosundan gruplama yapalım. Group by ad soyad ve git düğmesine tıkladığımda Ahmet Koçak 912 ve Ayşe Türkmen 456 olarak getirdi. Gruplama yaptığımız için ikinci Ahmet'i getirmedi. İlk Ahmet'le ikinci Ahmet'in toplamını getirdi. Dilerseniz az önce sum işlemini yaptığımız toplamanın yerine AVG ifadesini kullanarak ortalama da alabiliriz. Örneğin aynı cümleyi kullanalım. Select ad soyad virgül AVG, yani ortalamasını al TC kimlik alanının ve buna da yine bir alias tanımlaması yapmamız lazım. Ortalama diyelim. As ortalama, nereden alacağını söyleyelim. From öğrenciler tablosundan ve gruplama yapalım. Group by ad soyad. Ve git düğmesine tıkladığım zaman Ahmet Koçaklar'ın ortalaması 456 ve Ayşe Türkmen'in de ortalaması 456'ymış. Ayşe Türkmen bir tane olduğu için sadece 456 yazdı. Ancak Ahmet Koçak iki taneydi. 123 ve 789, 912 yapıyordu. 912'yi 2'ye böldüğümüzde de sonuç 456 olacaktır. Dilerseniz herhangi bir alanın toplamını veya ortalamasını alabileceğiniz gibi en düşük değere sahip olanı veya en büyük değere sahip olanı da getirebilirsiniz. Örneğin select ad soyad virgül min ve hangi alana göre en küçüğü getireceğini söyleyeceğiz. TC kimlik from öğrenciler ve bir tane getirsin. Limit 1. Ve git düğmesine tıkladığım zaman Ahmet Koçak ve minimum 123'e sahipmiş. Bu listeye baktığımız zaman TC kimliğe göre en düşük olan Ahmet Koçak'mış. Ve 789 olan da yine Ahmet Koçak. İsim değişikliği yapalım. Ahmet Koçoğlu diyelim. Şimdi ise minimum olanı değil de maksimum, yani en büyük olanı getirelim. Kodumuz aynı şekilde select ad soyad virgül Min yerine bu sefer max yazdım ve parantez içerisinde de hangi alana göre en yükseğe getirecek? TC kimlik alanına göre from öğrenciler ve tek bir kayıt getirmesini istiyorum. Bu nedenle de limit ifadesiyle sınırlandırma yaptım ve 1 dedim. Ve git düğmesine tıkladığımız zaman Ahmet Koçak ve 789'u getirdi. Burada max TC kimlikten sonra bir alias tanımlaması da yapabilirsiniz. As ve sonrasında da en büyük diyebilirsiniz. Ve git dediğimde listemizdeki hücre başlığımız, yani 789'u tanımlayan alias en büyük olmuş oldu. Bu işlemde sadece minimum diyerek ve alan isminde sonuç diyelim alias tanımlamasında minimum TC kimlik dediğimizde en düşük olan değeri getirdi. Eğer sum dersek toplamlarını getirdi ve AVG dersek de ortalamalarını getirdi.